Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir pizza tarifiyle karşınızdayım. Asla malzemeleri kurumuyor ve sosu da asla kurumuyor arkadaşlar. O kadar lezzetli ki hazır pizzalardan farksız diyebilirim. Öncelikle bir kaba bir paket maya, yarım yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı toz şeker ve üzerine iki su bardağı ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Daha sonra karışımımızın üzerine dört yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip, e, karıştırıyoruz. Daha sonra karışımımızın üzerine toplamında altı su bardağı un ilave ediyoruz. E, kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz milimlik. Kontrollü bir şekilde, e, dökelim arkadaşlar unumuzu. Çünkü kullandığımız un miktarı, e, veya bardak ölçüsü her şeye bağlı olarak değişebilir, değişkenlik gösterebilir. O yüzden de unumuzu kontrollü bir şekilde ilave ediyoruz. Ele, e, yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hamurumuzu çok iyi yoğurmalıyız arkadaşlar. Aslında işin sırrı bu. Ee, kesinlikle bu tür tariflerde, sadece pizza için demiyorum, bu tür tariflerde muhakkak hamurunuzu çok iyi yoğurmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur elde ettik. Daha sonra yaklaşık en az kırk beş dakika olmak üzere, e, mayalanmaya bırakıyoruz. Ben bir saat beklettim. Daha sonra, e, o sürede, e, ben de diğer iç malzemelerimi hazırladım. Bunun için yarım, e, paket kaşar peynirimi rendeledim arkadaşlar. Daha sonra sucuğumu, sosisimi, zeytinimi, e, kullandığım bütün malzemeleri hazırladım. Siz istediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle çok lezzetli, çok pratik bir pizza tarifi. Hem lezzetli hem de, e, hazır pizzalara en çok benzeyebilecek, evde yapabileceğimiz bir pizza tarifi. Şimdiden gerçekten deneyecek olanlara afiyet olsun. Kesinlikle de denemelisiniz arkadaşlar.
Daha sonra pizzalarımızın üzerine sürmek için sos hazırlıyoruz. Bunun için bir kaba üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı salça, bir çay kaşığı silme şeklinde tuz ve bir çay kaşığı dolu dolu kekik ilave edip üzerine bir su bardağı suyumuzu da ilave edip karıştırıyoruz. Daha sonra bezelerimizi ayarlıyoruz arkadaşlar. Elimizi unlamayı unutmayalım lütfen. Yoksa hamurumuz çok yapışkan bir hamur olduğu için elimize sürekli yapışacaktır. Daha sonra toplamında ben beş tane beze elde ettim. Tüm bezelerimizi sırayla açıyoruz arkadaşlar. E, şu püf noktayı da vermek isterim. Eğer beze sayınız e, size göre fazla geldiyse bezeleri e, buzluğa atabiliyoruz arkadaşlar. Direkt buz alıp poşetine sarıp e, direkt buzluk kısmına koyuyoruz. Sonra çıkartıp e, kullanmak istediğiniz zaman çıkartıp buzunun çözülmesini bekleyip daha sonra aynı şekilde e, beze yapıp un yardımıyla açıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde ne buzluk kokusu geliyor ne de herhangi bir tat kaybı oluyor. Kesinlikle deneyebilirsiniz. Benim yaptığım şekilde arkadaşlar yaklaşık bir santim kalınlığında hamurumuzu açtıktan sonra elimizle fazla gelen unu çırpıyoruz arkadaşlar. Gösterdiğim gibi hamurumuzun kalınlığı bu şekilde oluyor. Daha sonra çatalla delikler açıyoruz.
Daha sonra bütün hamurlarımı açıp tepsiye yerleştirip ön pişirmeye alıyorum arkadaşlar. Kesinlikle sosumu sürmüyorum. Sosumuzu daha sonra sürüyorum. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar üzeri hafif böyle kızarmaya başladıktan sonra çıkartıp sosumu sürüyorum. Hiç bekletmiyorum. Sıcak sıcak sosumu sürüp daha sonra üzerine belli bir miktar kaşar peynirimi ilave edip daha sonra sucuğumu, sosisimi, mısırımı, zeytinimi artık katacağım bütün malzemeleri ekleyip daha sonra üzerine tekrardan kaşar peyniri ilave edip, e, fırınlıyorum. Böylelikle malzemelerim kurumamış oluyor arkadaşlar hamurum pişene kadar. Kesinlikle siz de bu şekilde yapın arkadaşlar. Hazır pizzalardan farksız oluyor. Çok lezzetli bir pizza tarifi. Muhakkak siz de deneyin derim. Bütün malzemelerimizi ilave edip kaşar peynirlerimizi de tekrardan üzerine ilave ettikten sonra dediğim gibi iki yüz derecelik fırında, e, sucuklarımız ve kaşar peynirlerimiz piştikten sonra çıkartıyoruz. E, iki yüz derecelik fırın derecesi oluyor arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle deneyin. Çok lezzetli, çok pratik bir pizza tarifi. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Bu arada kanalımın büyüyüp gelişmesi için kanalıma abone olursanız ve, e, yeni videolardan haberdar olmak için de zil tuşunu etkinleştirirseniz, e, beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.